Eğitim çalışanlarını mahkum edip maaşından en üst düzeyde vergi alan ve bununla yetinmeyip sendika seçim ve örgütlenme hakkına müdahale etmeye çalışarak eğitimcinin iradesine yön vermeye çalışan, açlık sınırındaki maaşları eğitimcilere reva görenlere tepkimizi haykırmak ve duyurmak için buradayız. Kira, ulaşım ve temel gıda giderleri gibi zorunlu ihtiyaçlar başta olmak üzere birçok kalemdeki fahiş zamlar karşısında birçok vatandaşımız gibi eğitim çalışanları da temel ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma gelmiş. Ağır bir yoksulluk kriziyle karşı karşıya kalmıştır. Çalışanların gelirleri özellikle büyük şehirlerde neredeyse kiraya eşdeğer durumdadır. Kira ödemeleri yapıldıktan sonra maaşlarından kalan miktarla aylık gıda ihtiyaçlarını karşılamaya, elektrik, su, doğalgaz, iletişim faturalarını ödemeye bile yetmemektedir. Vergi dilimi düzenlemesi ısrarla gündeme alınmaması bizi açlık sınırına doğru sürüklemiş, maaşlarımız asgari ücret düzeyindedir. Öğretmen ve kamu çalışanları kredi kartları limitleri dolmuş, asgari ücretini ödeyemez hale düşmüş, ek hesaplarında para kalmamıştır. Çocuklarına harçlık veremez durumda. Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası olarak eğitim çalışanlarının maaşlarının iki bin yirmi üç Ocak ayında yapılacak zam ve iyileştirmelerle kurumlar tarafından belirlenen refah seviyelerine çekilerek maaşlarının yoksulluk sınırına kadar olan kısmının vergiye tabi tutulmamasını talep ediyoruz. Taleplerimiz karşılanmadığı takdirde eğitim çalışanlarının sorunlarına dikkat çekmek için sıfır iki Ocak iki bin yirmi üçte pazartesi günü iş bırakma eylemi ülke genelinde buradan kamuoyuna duyuruyoruz. Maaşlarının yoksulluk sınırı olan en az yirmi dört bin T L üzerine çıkarılmasını talep ediyoruz. Ve açlık sınırına maaşı kabul etmediğimizi, sekiz bin dört yüz T L bir öğretmen maaşı olduğunu ifade ediyoruz. Öğretmenin bordrosudur, Aralık ayı bordrosudur. sekiz bin dört yüz T L'dir. Bu bordroyu kabul etmiyoruz, yırtıyoruz ve memura insanca yaşam hakkı talep ediyoruz. Bunu sağlayıncaya kadar sendikal mücadelemiz devam edecektir.